Uçağımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar yine semalara kavuşturacağız.
Tekrar uçuracağız arkadaşlar. Bu üçüncü kalkış.
Ee, bizleri YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Yolluyorum şu an rüzgar bu taraftan estiği için.
Linkimizi açacağız.
Erciyes Model Uçak Kulübü.
Evet. Erciyes'te sağımıza bakın.
Buradaki linkten bulabilirsiniz.
Bakın Erciyes'ten parmaklarımın ucunda. Buyurun Yunus Emre Bey, kaptanımız sizlerle.
Tamam, uçuruyorum.
Yolcularımıza iyi uçuşlar diliyoruz.
Şu an uçağımızı bayağı bir götüreceğim. Güzel manzaralar yakalamak için. İleride inekler var. Atlar var.
Ama uçağı ben kaçırıyorum çünkü çok uzağa almıyor tepe. Aa, gördüm. Böyle sinek gibi gözüküyor. Bir akrobasi yapar mısın Yunus Emre? Madem seni izleyenler olacak. Akrobasi müsait şu an.
Ee, bu geçişten sonra
Evet. Biletlerimiz on T L arkadaşlar. Eğer e, bu zevki tatmak istiyorsanız.
abonelik ücretsiz arkadaşlar. İlk abone olana biletlerimiz bedava.
Aynen.
Hazır mısın? Gördün mü şimdi?
Beyaz bulutların içinde yapsana abim.
He?
Böyle mavi olmasın. Beyaz bulutların arasında yapman lazım. Anladın dediğimi?
Anladım.
Mesela şöyle beyaz bulut ya, orada dönüşü belli oluyor.
Alıyor musun?
Alıyorum. Şu an yapabilirsin mesela. Heh. Çok güzel. Süper. Çok çıktın. Yunus Emre, benim bulutların oradan geçiriyorsun, kira alırım. Vallahi karışmam bak. Kira bedeli alırım abicim.
Çekiyor musun şu an?
Evet.
Atayım mı tekrar loop? Loop ya da son adını bilmiyorum, özür dilerim arkadaşlar.
Biraz indir yap. Biraz indir, biraz indir. Çok uzaklaştırdın.
Ee, neden uzaklaştırıyorum? Sebebi şu, e, daha geniş bir açı çeksin diye. Ki arkadaşlarımız bu güzel manzaranın tadını çıkarsınlar.
Aynen öyle.
Şu an Erciyes Dağı'na çeviriyorum.
Evet. Kıblemiz yani <laughs> aynı zamanda. Kayserilerin tabiridir. Erciyes Dağı nerede? Kıble orada.
Görüyor musunuz Erciyes Dağı'nı?
Evet. Görüyoruz.
Yaklaşık on dakikadır uçuyoruz. Hala duman üzerinde. Lipo alarmımız var uçağımızda. Yakından geçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım abim.
Korkma sakın. Sakın korkma.
Sakın korkma.
Korkma. Tekrar bir yakın geçiş yapacağım senin için.
Yap abim yap. Beni mahvettin, yap. <laughs>
Bu sese bitiyorum ya. Hazır mısın?
Hazırız.
Bir, iki. Oralar ikiye kaç.
Güvercinler de böyle takla atıyor biliyor musun Yunus Emre?
He?
Güvercinler de böyle takla atıyor.
Bak şimdi bir. Aha kartal.
Aha! Oraya doğru götürsene abim birazcık. Bir kuş gördük.
Evet, şu an kuş takibi aldık. Selam kuş.
Bak bak.
Şu an kuşu taciz ettim.
Çok uzağa gitme.
Abi uçağı indireceğim. Ee, sanırım kameramız şaha kalktı.
Aynen. Evet, kesiyoruz efendim. Hepinize sevgiler, saygılar.
Hayır kesme.
Uuu, inişimiz güzeldi. Kestim abicim.